Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. C vitamini serumu yapacağız arkadaşlar. Cildin canlı olması, parlak olması, pürüzsüz olmasını sağlayacağız. C vitamini serumu yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 tane portakalımızı soyduk. Nasıl? Sadece etli kısmı almıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etli kısımlar alınmıyor. Üstten soyuluyor. Böyle patates soyacağıyla alabilirsiniz. Bu benim çok değerli bir patates soyacağım. Çok seviyorum bunu. 3 tane limona ihtiyacımız var. Limonu da yine gördüğünüz gibi üstten etli almıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakınız. Portakallarımız soyuldu böyle. Beyaz kısımlarını almıyoruz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu tencereye koyacağım. Üzerine kaynar su dökeceğim. Yani tam üzerine su üzerine gelecek şekilde. Böyle koydum arkadaşlar tencereye. Üzerine kaynar su döküyorum. Çok az koydum ve biraz 5 dakika kadar kaynatacağız. İyice özünün suya vermesini sağlayacağız. Etrafa çok güzel bir koku yayıldı. Portakal kabuklarının ve limon kabuklarının yumuşamasını bekledik, kaynattık. Şimdi mikserleyeceğiz arkadaşlar. Miksere koyup mikserleyeceğiz. Suyun rengine bakınız. Böyle arkadaşlar. Şimdi limon kabuğunun ve portakal kabuğunun esansiyel yağının çıktığını göreceğiz. Çıkacak yani. İçinde olacak. Mikserledik arkadaşlar. Şimdi süzeceğiz. Benim ilk önce makinemi değiştirmem lazım. Büyük makine almam lazım. Bir sürü suyu yerlere döküldü. Öf. Çok güzel bir su elde etmiş olduk arkadaşlar. C vitamini esansiyel yağlarıyla birlikte içerisinde süzdük iyice. Bakınız böyle oldu. Şimdi birazcık hafif soğumasını bekleyeceğim ve ekleyeceğim malzemeyi size göstereceğim. 5 tane C vitamini hapı arkadaşlar. Onları eziyorsunuz. Toz haline getirip içerisine koyuyorsunuz. Ben kapsüllüydü arkadaşlar. Toz halindeydi. İçine koydum. 2 tane tabii ki 2 tane koydum ama 5 tanenin yerini tutuyor. Şimdi ben bunları iyice böyle bu portakallı limonlu suyu suda eriteceğim.
Şimdi serumumuzu yapmaya devam ediyoruz. Şu üstte şey çıkmıştı, yağ çıkmıştı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu yağları karıştırdım bilmeden. Beklediği zaman şu yağı arkadaşlar. Şu. Çok güzeldi gerçekten. Kalındı. Birden karıştırdım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı aloe vera koyuyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi doğal %92 aloe veram var. Ondan bir tatlı kaşığı koyacağım. Bir tatlı kaşığı aloe vera tepeleme. Şöyle kabımıza koyalım. Bir tatlı kaşığı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı ne deniyordu buna? Bu yağdan koyacağız. Gliserin koyacağız arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı gliserin koyuyoruz. Evet, bir tatlı kaşığı da doğal gliserin, %100 doğal arkadaşlar. Ondan koyduk. Şimdi buraya 3 tatlı kaşığı, 2 veya 3 tatlı kaşığı hazırladığımız bu sudan koyacağız. C vitaminli, esansiyel yağlı 3 kaşık, 3 tatlı kaşığı da ondan koyacağız. İyice karıştıracağız. Evet arkadaşlar, C vitamini serumumuz hazır olmuş oldu. Gerçekten süper bir serum. Gliserin ve aloe vera da güçlendirmiş oldu bu serumumuzu. Cildi parlatır, aydınlatır, melanini azaltır arkadaşlar. Lekelenmeleri yok eder. 10 günde çok güzel bir cilde sahip olabilirsiniz. Çok, çok da güzel, yeterli bir serum elde etmiş olduk. Bunu da yapabilirsiniz. Yalnız bununla başka bir işlem yapacağız. Şöyle karıştırdım yine. Bakınız gördüğünüz gibi üsttekiler yağ. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bununla burada gördüğünüz gibi bu çavdar unundan bir şeyler yapacağız. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.